Zaman Çarkı Tube'un şahane seyircisi, hoş geldin, sefalar getirdin. Üçüncü haftada üstüne video koyduğumda epey şaşıran sevgili kitlem benden Zaman Çarkı içeriği beklese de burası aslında artık sevip de kavuşamayanların, okuyup da uyarlansa uyarlansa da izlesek ve üçüncü sezonda final yapmasa diyenlerin kanalı olduğu için bu kanalımızın ilk bambaşka içerik videosudur. Hoş geldin, sefalar getirdin sevgili seyirci. Ve ilk zaman çarkıyla doğrudan bağlantılı olmayan içeriğimizde neden bahsedeceğiz derseniz, fantastik romanları alacağız, uyarlayacağız ve insanların hayallerini gerçekleştireceğiz. Hali hazırda fan kitlesi olan bu kitapları en iyi şekilde uyarlayarak televizyon veya dijital platform ekranlarına adapte edeceğiz. Ve insanlar mutluluktan havaya uçarken biz de paraları cukkalayacağız hikayesinden bahsedeceğim. Bu furyaya son on yılda o kadar fazla dizi katıldı ki kimilerinin hayalleri gerçekten gerçek oldu, kimilerinin de hayalleri fena halde yıkıldı sayın seyirciler. Bu içerikte biraz geçmişten günümüze geleceğiz aslında ve geçmişe gideceğiz. Çok uzak bir geçmişe gitmeyeceğiz ama bazılarınızın belki de fiilen canlıda yaşamadığı bir süreç olabilir. Geçmişte bu furyaya katılan bir sürü fantastik kurgu edebiyat eseri oldu. Televizyon döneminde çok başarılı işler yapılabildi aslında. Televizyonun televizyon olduğu, H B O'nun çılgın attığı dönemlerde harika işler yapıldı. Dibimiz düştü, hayatımız değişti, kendimizden geçtik ve gerçekten toplumsal olarak bir diziye obsesif bir şekilde bağlanmak nasıl bir duyguydu? Biz o zaman aslında bunu bir tık yaşadık. Hangi diziden bahsettiğimi yaşımı da bilen sevgili arkadaşlar az çok tahmin ediyorlardır diye düşünüyorum. Bu video bir Game of Thrones övme videosu değildir ama kabul etmemiz gereken gerçeklerden bir tanesi de şudur ki kendisi yapılan ilk yetişkinlere de yönelik fantastik kurgu uyarlamasıydı. Dünyanın hemen hemen her yerinde eşit oranda sevildi, eşit oranda hype'landı. Finaline fena halde sövdük. Hatta hiç mutlu olmadık bitişinden ama finalinin berbatlığı bile ne yazık ki Game of Thrones'la ilgili düşüncelerimizi değiştirmedi. Hiçbir zaman. Hala Game of Thrones dünyanın birçok yerinde birçok insan için T V'ye adapte edilmiş, uyarlanmış en iyi fantastik kurgu romanlardan bir tanesi. Ve yani burada bahsettiğim şey aslında sizin beyinleriniz, benim beyinlerim falan filan değil. Burada tamamen aslında istatistiki bazı gerçeklerden söz ettiğimizi söylememiz lazım. Tekrar ediyorum, bu bir Game of Thrones övgü videosu değil. Game of Thrones'u övmeyeceğiz ama Game of Thrones'tan çıkarmamız gereken dersler olduğunu da unutmamalıyız diye düşünüyorum. Yani fantastiğin aslında televizyonda kendine ilk yer bulduğu yer tabii ki Game of Thrones'la başlamıyor ama fantastik genel olarak bundan öncesinde, Game of Thrones'dan çok çok öncesindeki süreç için aslında birazcık çocuklar için yazılmış bir janraydı. Game of Thrones büyüklere de fantastik izleyebilirsiniz ve bundan çok mutlu olabilirsiniz gibi bir algının oluşmasına ve bu algının yetişkinleri de son derece mutlu etmesine neden oldu diyebiliriz aslında. Ve büyükler, yetişkinler savaş, entrika, güç savaşları falan filan derken Game of Thrones'a fena halde düştüler. Onların düşüşüyle birlikte bütün yetişkinler fantastiğin aslında kendileri için de var olan bir tür olduğunu anlamış oldular. Ama bugüne kadarki en büyük derdimiz maliyetti. Çünkü fantezi riskliydi. Pahalıydı, büyük setler, büyük kastlar, görsel efektler derken iş çığırından çıkıp gidiyordu bir şekilde. Sonra Game of Thrones yine sağ olsun yapımcı abilerimize yatırdığından çok kazandırdığını da öğretmiş oldu. Eee sonrası malum, Game of Thrones'un ekmeğini yiyenler dediler ki Game of Thrones'çular bu ekmeği yedilerse tek başına yemeyecekler kardeşim, daha bir sürü eser var uyarlanacak, biz de yiyeceğiz o ekmekten dediler. Böylelikle Lord of the Rings'ler, Rings of Power'lar, Wheel of Time'lar hop bidi hop bidi yavaş yavaş sahnede yerlerini almaya başladılar. Ama orada ufak bir sıkıntı çıktı diyebiliriz. Bu furyanın ortaya çıkmasıyla bir başka furya daha ortaya çıkmış oldu ki aslında dizi izleme sosyolojimizi kökünden sarsan bir gerçektir bu. İşte bazı izleyicilerimin yaşının yetmeyeceği, canlıda takip etmemiş olabilecekleri süreç tam olarak burada başlıyor sevgili seyirciler. Zamanında televizyonda dizi izlemenin ve televizyona dizi yapmanın da trendi bambaşkaydı. Dizinin sezonu aynı okullar gibi Eylül, Ekim, Kasım aylarında başlardı ve sonra Şubat aylarında verilen o minicik aradan hemen sonra da Eylül veya Ekim gibi izlediğiniz dizinin sezon finali yaptığına şahit olurdunuz. Hatta fantastik olmayan genel olarak işte How I Met Your Mother'lar, efendime söyleyeyim Friends gibi çok da maliyet olmayan her hafta takır takır bölüm çekebilen diziler de hem her hafta yayınlanırlardı hem de üstelik de bu Eylül ile yaz arasındaki o tatlı dokuz aylık bütün kışımızı yaza çeviren o dönemde neredeyse yirmi dörde yakın bölüm izlerdik. Fantastik diziler, daha yüksek bütçeli diziler nispeten sekiz, on veya on iki bölümlük diziler olarak karşımıza çıkarlardı ama yine de onlar da kışımızı doldurmayı başarırlardı. Ha biz o bir haftalık ara içerisinde şimdi ne olacak, bundan sonra ne olacak, Allah'ım neler yaşayacağız diye toplumsal olarak tatlı küçük bir merak içerisine girerdik. Hatta biz sevgili Türk çocuklarının bir de acaba bu diziyi kim çevirecek? Hangi sitede yayınlanacak? Nereden izleyeceğiz? Çevirisi güzel olacak mı? Olmayacak mı? Gibi bazı başka kaygıları da olurdu ki o kaygılara bu videoda hiç girmek istemiyorum.
Zamanında o sevdiğiniz dizilerden bazılarını çeviren bir insan olarak da buradan o zamanlar bize büyük büyük emekler verip sabahın dördünde kalkıp sizler daha uyanmadan dizilerin altyazılarını çevirerek size hizmet veren bütün emektarlara da teşekkürlerimizi sunmuş olalım. Ve sonra aslında sadece üç aylık kısa bir ara verir, Eylül ayında dizimizin yeni sezonuna tekrardan kavuşurduk. Böyle çat diye çut diye biten diziler genelde yine o zamanlarda da olurdu ama en azından haberini alırdık. Oturup iki yıl bekleyip sonra da aa, iptal edilmiş bu ya falan gibi bir şey duymazdık genel hatlarıyla. Yani fantastik olsun olmasın, o dönem izlediğimiz o dizilerin hala bazılarına böyle obsesif bir şekilde bağlı olmamızın, döndürüp çevirip izliyor olmamızın da bir sebebi var. Yaşlılık da olabilir bu sebeplerden bir tanesi. O, o konuda bir şey söylemek istemiyorum ama bence o dönemin kesinlikle başka bir tadı olmasının psikolojik bir açıklaması da olması lazım. Yani bana kalırsa aslında o dönemde böyle hemen önümüze gelen keyifli bir şeyi bir çırpıda sömürmemek, zevkleri ertelemek gibi bazı sebeplerden kaynaklı olarak bize mevcut dönemde izlediğimiz veya yaptığımız o eğlenceli aktivitelerden daha farklı gelen bir şey olduğunu da söylemek mümkün. Yani ne oldu derseniz, bizim bu inanılmaz tatlı keyiflerimize dijital platformlar geldi. Tamamen bambaşka bir devrim yaptı. Oyun nerede bozuldu? Game of Thrones'la başlanan bu inanılmaz hype bir daha neden var olamadı ve neden geri gelmedi? Aslında bu videoda da irdelemek istediğimiz şey tam olarak bu yiğitliğin nerede bozulmuş olduğu. Dijital platformlar dizi yayınlama işini bambaşka bir seviyeye taşıdılar. Fantastik izleyicilerine en çok üzen konulardan bir tanesi her yıl Eylül geldiğinde hevesle bekledikleri o diziyle kavuşamaz olmaları oldu. En sevdiğim kitap dizi oluyor haberi geldikten hemen sonra neredeyse iki sene kadar bekliyorum ki prodüksiyon bir şekilde aksiyon alsın, oyuncu seçsin, çekimlere başlasın, çekimleri hangi ülkede yapacağına karar versin, o ülkeye gitsin falan olsun filan olsun. Bu arada ben en sevdiğim kitap serisinin dizi olarak hangi platformda yayınlanacağına varana kadar unutmuş oldum çoktan. İlk sezonun yayınlanmasıyla birlikte bir hype'landım, bir heyecanlandım. Hoppala paşam malkara keşan. sekiz bölüm yayınlandı, dizi bitti. İkinci sezonsa belirsiz bir gelecek olarak havada asılı duruyor. Ha, havada asılı olmadığı zamanlarda oldu mu? Olmadı değil tabii ki. İkinci sezon onaya alındı. İkinci sezon başlandı, çekildi diyene kadar yine ben o sekiz bölümü unuttum. Unutmam yetmedi, üzerine bir de iki yıl daha yaşlandım sevgili seyirci. Çünkü şu an neredeyse bir, bir buçuk, iki hatta bazı durumlarda üç yıl bile prodüksiyonun sürdüğü, bir sonraki sezonun çekimlerinin yapıldığı, editlerinin yapıldığı ve dahi bütün süreçlerinin tamamlanıp servis edildiği bir süreç olmaya başladı. Böylelikle ne yaptım ben? Birinci sezonu da unuttum. Bu arada diziyi çoktan unuttum. Ha bu arada da her hafta heyecanla diziyi falan beklemedim. Neden? Çünkü bana sekiz bölümün sekizini de aynı gece yayınlamak suretiyle büyük bir eziyet ettiler.
Ben bu heyecanla dizinin bütün bölümlerini bir gecede izledim. Yani oldu mu size benim bu iki yıllık üç yıllık beklemem ancak üç günlük bir keyif ve sonra üçüncü sezonu beklerken bilin bakalım ne oldu? Ben iki yıl daha yaşlandım. Evet. Yani sizin anlayacağınız bir dille söylersem açıkçası kendi adıma konuşmam gerekiyor. Dijital platformlar benim dizi izleme keyfimin içine birazcık tükürdüler sevgili arkadaşlar. Burası doğru. Tabii bu konu yine zevkler ve renkler bağlamında bir miktar tartışmalı. Ben de kabul ediyorum bu konunun tartışmalı olduğunu. Yani orada da beni siz yönlendirin. Siz ne isterdiniz? Eğer benim gibi bu iki dönemi de eşit şartlarda tecrübe edebilmiş biri olsaydınız, en çok istediğiniz ve en çok beklediğiniz o seriyi bir gecede, hatta belki çok daha kısa bir süre içerisinde tek oturuşta tüketmeyi mi isterdiniz? Yoksa hafta hafta heyecanlanarak haftalar içerisinde uzun uzun arkadaş ortamlarınızda, eşinizle, dostunuzla konuşarak, hatta birlikte izleyerek mi bu süreci geçirmek isterdiniz? Onu da yorumlarda benimle tartışınız lütfen. Peki Game of Thrones'tan sonra hiç mi böyle insanları heyecanlandıran, insanların böyle oha bu da kitabı bayağı aştı dedikleri bir iş olmadı? Biraz Game of Thrones'tan sonra işler nasıl olmuş oraya bakalım. Bu Bu furyanın ilk dizilerinden bir tanesi Witcher. İtiraf edelim, hepimiz bu iş tutsun diye epey bir dualar ettik. Çünkü Witcher zaten kendisinden kitlesi olan gayet keyifli bir yapımdı. Üstelik bana kalırsa elementler bazında düşünecek olursak bence uyarlaması öyle çok da zor olmayacak bir eserdi açıkçası. Peki Witcher izleyicileri için oha izlediğime hiç pişman değilim, Witcher da Witcher dedirten bir eser mi oldu? Aslında ilk sezonuyla öyle oldu. Herkes Witcher'dan çok memnundu. Witcher'ın harika bir çıkışı oldu. İnanılmaz güzel gidiyordu ama ondan sonra yavaş yavaş ivme aşağı düştü ve en azından eleştirmenler öyle söylüyor. Ben Witcher'ın sadece birinci sezonunu izlemiş biri olarak bu konuda yorum yapma hakkına sahip değilim. yedi nokta dokuz I M D B puanıyla yayın hayatına devam ediyor. Üstelik beşinci ve son sezonunun da onayını almış ama Witcher öyle hiç kimseyi memnun etmiş bir dizi değil bu geriye kalan üç sezonla. Witcher'dan çok kısa bir süre sonra Zaman Çarkı ile ilgili haberler dönmeye başlıyor. Zaman Çarkı zaten bu kanalda fazlasıyla konuştuğumuz bir iş olduğu için onun prodüksiyon süreciyle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Onunla ilgili ve bir başka diziyle ilgili kıyaslama videosu da çekeceğim. O da yakında. Ayrıca akıbetini de hepimiz biliyoruz bence. Sevgili Zaman Çarkımızı alıp duvardan duvara vuran, ümüğünü sıkan sevgili Amazon Prime bundan hemen hemen kısa bir süre sonra da, hatta belki aynı zamanlarda The Rings of Power dizisini başlatıyor. Siz onun hikayesini de gayet iyi biliyorsunuz. Çünkü biz de Amazon Prime zedeler bu konuyla ilgili epeyce muzdarip. Çok yüksek bir bütçe, çok yüksek beklentiler ancak hiç karşılanmamış beklentiler olarak görüyorum ne yazık ki. Filmin, kitabın ve dahi gölgesinde kalabileceği her şeyin gölgesinde kalmış bir yapım. Maalesef Rings of Power.
Üstelik de insan bu bütçeyle neler yapılabilirdi, neler diye düşünmeden de edemiyor. Aynı seneler içerisinde Netflix'te de hemen hemen benzer bir konuya sahip bir fantastik dizi başlıyor. Onun adı Shadow and Bone. Bir iki sene takılıyor yapım. Ben de bir iki bölüm bakmıştım. Çok da <laughs> çok da beğenememiştim. Bir iki bölümden sonra da izlememeye karar vermiştim. Başarısını bir uyarlama olarak ne derece iyi olup olmadığı konusunda herhangi bir fikrim yok. Ancak dizide hızlı bir şekilde final yapıp unutulan yapımlardan biri oluyor. Sonra H B O giriyor devreye. Durun, dijital evrende de varız, orada da varız diyor ve His Dark Materials geliyor. Ben His Dark Materials hakkında pek bir şey duymamıştım. Kendisi yine bir romandan uyarlama, hatta bir kitap serisinden uyarlama. Ben hikayeyi küçük çapta şöyle bir okudum ve hikayeyi beğendim diyebilirim. Ama burada önemli olan konu benim ele almak istediğim kitaba yatkınlık, kitaba bağlılık ve başarılı bir yapım olup olmamış olması ile ilgiliydi. His Dark Materials'la ilgili hemen hemen son derece başarılı şeyler okudum diyebilirim. Kitaplara sadık kalınmış, eser gayet iyi yorumlanmış. Evet, dört sezon sürmüş ama gayet başarılı bir yapım olarak tarih sahnesine yerini almış. Ben şu an üçüncü bölümünü izledim. Ee, ilk ve en çok dikkatimi çeken dizilerden bir tanesi oydu. Sanırım kısa olduğu için onu izlemeyi de tercih ettim diyebilirim. Şu an için çok başarılı gidiyor. Bakalım neler olacak. Yine eleştirmenlerden tam not almış. Hatta epeyce sevilmiş dizilerden bir tanesi. Bir Amazon Prime yapımı. Hatta burada şaşırtıcı olan şeylerden bir tanesi de işi batırmamış olmaları Good Omens. Oyunculukları iyi. Bir ekran uyarlaması olarak da gayet başarılı bulunmuş aslına bakarsanız. Ama iki sezon yapılmış. Sonra Amazon'un <laughs> değil bir başkasının batırması nedeniyle de sanıyorum ki üçüncü sezonu olmayacağına karar verilmiş. üçüncü sezonu olmasa da uzun bir sinema filmi tadında bir şeyler çekileceği söylendi en son. Onunla ilgili herhangi bir malumatım olmamakla birlikte bu sefer de yazarın sansasyonları yüzünden final yapmış. Belki de iyi bir hikaye, hatta çok güzel bir dizi olabilecekken David Tennant'a rağmen ki kendisi ne yazık ki o da final yapıp sona ermek zorunda kalmış. Ardından benim yine kitaplarını çok sevmemden kaynaklı olarak fazlasıyla heyecanlandığım yapımlardan biriydi. Henüz bu kanalda hiç ismini zikretmemiş olabilirim ama kendisini çok severim. Kitaplarını çok uzun yıllar önce okudum ve hatta unuttum neredeyse. The Foundation, Vakıf serisi Apple T V'de yayın hayatına başlayan dizilerden bir tanesi oldu. Yalnız kitapları okumuş biri olarak benim için dizi izlemek gerçekten çok büyük eziyetlerden bir tanesi. Belki His Dark Materials'tan bu yüzden keyif alıyorum. Kitaplara dair ufak bir fikrim olmadığı için. Ama Foundation için konuşacak olursak beğenildi mi? Şüpheli. Kitaplar tutarlı mı? Tartışılır. Hem de büyük tartışılır. Bu bizi üzer mi? Kim bilir?
Bu yepyeni bir vakıftı gerçekten. Eski <laughs> vakıfla çok alakası olmayan bir vakıftı. Peki ne olmuş? Dizi bitmiş mi derseniz hayır. Dizi gayet de devam ediyor. Üstelik dördüncü sezon onayını da almış durumda ama bunu kim izliyor? Hangi amaçla izliyor? Orasını gerçekten bilmiyorum. Ve bir tabii uyarlamanın side quest'inin uyarlanmasının, kitaplara uyarlanmasının ardından bir de televizyon dizisine uyarlanmış olan Dune The Prophecy ise yine H B O farkıyla aslında ekranlarımıza geldi. Yapılan en son uyarlamalardan bir tanesi bu. Aslında Dune'la ilgili ve özellikle Dune Prophecy ile ilgili daha fazla konuşmak istiyorum. Çünkü Dune Prophecy'nin zaman çarkıyla olan bağlantısından da kaynaklı hakkında konuşulması gereken epey uzun konular var. Konulardan en önemlisi hatta kitaplarla ilgili aslına bakarsanız The Sisters of Dune serisinden ziyade gerçek Dune serisinin aslında zaman çarkıyla olan bağlantısı. Robert Jordan Dune'u okumuş, çok beğenmiş de acaba zaman çarkını öyle yazmış gibi bazı tartışmaların olmasından kaynaklı. Belki hakkında sonrasında daha fazla konuşacağım işlerden biri olabilir. Dune bunlara kıyasla oldukça yeni. Bitmemiş ikinci sezonun onayını almış. Henüz sadece bir sezonundan haberdar olduğumuz bir yapımlardan bir tanesi. Beni de açıkçası bir tık son zamanlarda izlediğimde kendine en çok çeken işlerden bir tanesi oldu diyebilirim. The Dune The Prophecy'yi izlediğimde ben de evet bir H B O farkı var. Bir epik fanteziye fazlasıyla yakışır bir iş olmuş diyebileceğim bir işti. Ama okuyucu yine karmaşık duygular içerisinde tabii ki. Kimisi atmosferi sevdim dese de hikaye akmadı diyor. Kimi atmosferi de sevmedi zaten. Kimisi de diyor ki tam heyecanlanacak gibi oluyorum. Hop bir durağanlık geliyor. Dizi bir türlü istenilen tempoda akmıyor, akmıyor, akmıyor diyor. Ama Dune'un akıbeti için henüz bir şey söyleyemeyiz. İkinci sezonuyla birlikte aslında birazcık daha işlerin nasıl gideceğini görebiliriz diyebilirim. Benim şu anda heyecanla beklediğim işlerden bir tanesi. Onunla ilgili de şunu söyleyebilirim. Bir iki bin yirmi altı sonu belki yirmi yedi başı gibi onun da ikinci sezonunu izleyecekmişiz gibi duruyormuş. Hadi hayırlısı bakalım. Yaz oradan tahtaya Hande Sedai'ye bir yaş daha yaz. Ha, tabii bir de sonradan yine Game of Thrones'a ek. Bu sefer de kendisini H B O farkıyla izlediğimiz bir House of Dragon gerçeği var. Onunla ilgili de ben karmaşık duygular içerisindeyim. Tam izliyorum, bir kopuyorum, sonra yeniden bağlanamıyorum. Dolayısıyla tamamını izlemediğim için yorumda bulunmak da yersiz geliyor bana. Birinci sezonunu tamamladığım işlerden bir tanesi o da benim. İkinci sezonunu henüz izlemedim. Üçüncü sezonunun ise iki bin yirmi altının yaz aylarında yayınlanacakmış H B O tarafından doğrulanan bilgiye göre. Şimdi buradan varabileceğimiz bir tane sonuç var. Siz beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Zamanında izlemişsinizdir, sonradan izlemişsinizdir. Ben o kısma karışmıyorum. Ama istatistikler ve eleştiri yorumları şunu söylüyor. Game of Thrones'tan beri hiçbir şey eskisi gibi olmamış. O zaman tartışmanın fitilini ateşleyelim gençler. Sizce Game of Thrones'tan beri olmayan nedir? Ne oluyor da şu geçtiğimiz son on yıl kadarlık süre içerisinde, şu an itibariyle yedi sekiz senelik son yıllarda yapılmış olan dizilerden bazılarını konuştuk bu arada. Bu işlerde yanlış yapılmış olan ne ya da size izledim çekti çekmedi ne oldu olan kısım nedir? Neden hiçbir dizi Game of Thrones gibi bir heyecan uyandırmıyor?
Artık neden bu dizileri izleyip heyecanlanıp çılgınlar gibi tüketmiyoruz? Ne oluyor bize? Neden artık keyif almıyoruz bu işlerden? Şimdi biz bunu internetlere de sorduk. Sizin yorumlarınız benim için internetin yorumlarından daha kıymetli olduğundan dolayı lütfen bu konudaki fikirlerinizi benden esirgemeyiniz sevgili arkadaşlarım.
İnternetlerin kendi yorumlarını önümüzdeki hafta konuşuncaya dek top sizde. Sizce gerçekten artık yeterince keyif almıyor muyuz bu işlerden? Peki internet sizce neleri tahmin etmiştir? Sizce bizim sorunumuz nedir?
Bu haftalık benden bu kadar sevgili seyirci. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.